Kripto Mentorum kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Telegram'ın yeni bir botu var. Bugün sizlere tanıtmak istediğim bot Notcoin'in yeni oyunu. Oyunun ismi Lost Dogs the Way. Size verdiğim linkten giriş yaparsanız Play the Way diyerek oyuna giriş sağlayabilirsiniz. Oyuna giriş sağladıktan sonrasında burada devam ediyoruz. Günlük giftler veriyor. Size belli bir bonus verecek. Bu bonuslarla şöyle köpeklerin nereye gittiğini mintlerseniz, yani mintlemek gibi bir sayılabilir aslında bu. Bonus veriyorsunuz bir tane. Mintliyorsunuz gibi düşünün. Burada ligler var. Yeni bir coin çıkartacaklar büyük ihtimalle. Wolf Coin diye. Onları şu an yükseltme aşamasındalar. Yani onları çıkartma aşamasındalar. Konuşamadım. Buradan da Connect Wallet yapıyorsunuz. Arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Bu arada bu oyun bir ay içerisinde bitecek diyorlar. Yani Wolf Coin de büyük ihtimalle bir ay sonrasında çıkacak diye düşünüyoruz. Devamına gelirsek arkadaşlar, Notcoin tabii ki de bazı yerlerden para kazanacak. Burada sizin önceden yaptığınız oylamayı değiştirmek için bir Telegram'ın yıldız olayı var. Yıldız olayını satın alabiliyorsunuz. Tabii ki de para kazanacaklar, yani bunlar çok normal bir şey. Altta iki tane görev var. Birisi Telegram botuna katılma. Yani Telegram bot dediğim Telegram kanalına katılma. Öbürü de şuna bassanız çıksanız zaten oluyor arkadaşlar. Çok sikilemeyin bunu. Bunların hepsini yaptıktan sonrasında 7 tane bonusunuz olacak. Bir tanesini zaten kullanmış olacaksınız. Oyun böyle. Her gün farklı farklı kart seçtiriyor size. 6 dakika sonra da yeni kart seçtirecek bana. Onu da göstereceğim. Arkadaşlar bu arada Join Squad dedikten sonra sizi Not Games karşılayacak. Not Games'e Not Community'ye girerseniz Squad'da ya da bir squad oluşturursanız sizin için daha güzel olacak. Çünkü Squad'a katılmak da size belli bir bonus ve wolf veriyor. Mesela burada kaybetmişiz. Bir hikayeye göre aslında şekilleniyormuş. Arkadaşlar ortadaki şeyi bulmamız gerekiyor. Ne %15 ne %60. Tamamen ortadakini bulmamız gerekiyor. %24 kazanmış zaten. Bu da size belli bir wolf ve not veriyor. Eğer şu kazananlardan olsaydık büyük ihtimalle daha fazla wolf alacaktık ve not da alabilecektik. Biz Desert seçtik. Bizim seçimimiz yanlış bir seçimmiş. Şimdi yeni bir seçim yapmamız gerekiyor. Komünizm, monarşi ve teknokrasi. Bu linke tıklayarak sizi bir site karşılıyor. Siteye girdikten sonrasında mesela burada Choice of Path diye bir şey varmış. Burada hikaye paylaşılıyor. Notcoin bu olayı çok güzel yapmış.
Bonds almak için Notcoin vermen gerekiyor. Mesela örneğin 5 tane Bonds 125 Notcoin, 10 tane Bonds 250 Notcoin, bir tane Bonds zaten 25 Notcoin'e eşdeğermiş. Şimdi siz Notcoin'inizi verince bu adamlar tabii ki piyasadan Notcoin çekiyor. Notcoin çektikten sonrasında da piyasa değeri yükselebilir diye düşünüyorum. Tahmin bu. Yatırım tavsiyesi değildir. Sakın buraya basmayın. Yani 10 tane Bonds 250 Notcoin eşdeğer diye 10 tane Bonds vereceğim cart curt diye düşünmeyin. Burada 250 tane Notcoin'iniz gidebilir. Sakın böyle bir hataya kapılmayın yani. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.